Oh be, ne rahatlıyoruz.
Oh be, ne rahatlatıcı değil mi abi?
Ya, aynen, niye iyi ki icat etmişler bu şeyleri ya.
Evet. Ama ben çeviremiyorum. Parmağım küçük. Ben şunlar oynayayım.
Birazcık da ben de şunu oynayayım.
Şu biraz delik ama.
Bu dönmüyor ya.
Şu delik ama o.
Boş ver Nurhan'cığım.
Şunu koluma takayım ya.
Nurhan kayıt başlamış.
Ha tamam.
Video çekme saatimiz gelmiş kayıt. Öncelikle bize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Bir.
birlikte <laughs> video çekeceğiz. Sesim daha iyi geliyor. Evet, şimdi videomuza geçelim. Hemen rahatlayalım. Rahatlayalım ama. Bu ne alakalı? Hemen bu reklamı geçip geliyorum. Evet, hemen ilk videomuza geçtik. Ya Allah'ım, her gün şu fail yaşanıyor. Ah bak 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 bak.
Ay, çok güzel.
Ah bak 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 bak. Bak nasıl kesiyor bak.
Vay. Çok güzel.
Bak sessiz ol azıcık, bak bir sessiz ol. İzleyiciler de rahat.
Güzel izleyiciler. Sizin kim olduğunuzu bilmiyorum ama çok rahatlatıcı.
Nurhan böyle video mu çekilir ya? Boş ver. Arkadaşlar siz de rahatlayın. Bakın çok iyi. Birazcık sessiz ol Nurhan. Bak nasıl boşaltıyor. Bak bak bak.
Abi.
Aa, bak nasıl boşaltıyor. Nasıl su gidiyor.
Çok güzel.
Ama suyu da bayağı pisletmişler ya. Baksana su pislenmiş. Ama belki çamur falan da olabilir onlar. Çöp mü? Ne o ya? Aa! Bak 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 bak, bir sessiz ol bak, dinle. Keşke ses de olsaymış.
Hı.
2 dakika olmuş bile şimdiden. Oh, arkadaşlar kardeşimle video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oh.
Like atın. Like like.
Tamam boş ver de like'ı boş ver, like'ı boş ver.
Like istiyoruz. Tamam, like.
Şunu dinle. Bak şimdi. Tamam tamam. Zaten buraya montajla like koyacağım, merak etme Nurhancığım.
Ve abone de olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın.
Tamam tamam hadi dinle, boş ver boş ver, rahatlayalım.
Like atın. Like like.
Tamam boş ver de like'ı boş ver, like'ı boş ver.
Like istiyoruz. Tamam, like.
Bak şimdi. Tamam. Zaten buraya montajla like koyacağım, merak etme Nurhancığım.
Ve abone de olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın.
Tamam hadi dinleyin, boş ver boş ver, rahatlayalım. Bak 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 bak. Aa, hepsini öyle koy abi. Hepsini koy. Ya abi hepsini koy öyle çok. Oo, abimiz yetenekli. Aa, bu abi de güzelmiş. Anahtar yapıyor. Anahtar yapıyor bak.
Fena değil.
Ya ben bu işte çalışmak isterdim ama iyiymiş yani.
Hı hı.
Atıyor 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 bak atıyor.
Çok güzel.
Aha gidiyor. Hayır hayır hayır. Aha güzel. Oo. Oh. Evet her şeyi abla her şeyi temizle. Aa. Abla bir de çer çöpte mi yaşıyorsunuz ya?
Hakikaten.
Her yer çer çöp.
Hakikaten. Hayır, çer.
Aa, abla her yeri boyuyor. Abla herhalde siz burayı yıllar yıllar önce terk ettiniz. Bak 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 nasıl yaptı bak.
Aa, çok güzel.
Bak şu an eski odayı hatırlamıyorum ben. Eski oda ne?
Ben de hatırlamıyorum.
Oh be.
Eski oda ne?
Üf. Eski oda ne arkadaş ya? Saray bildiğin saray saray.
Saray odası oldu Ebra.
Yok olmadı. Hadi devam edelim. Abi şöyle video çizmelere bayılıyorum ya.
Ben de.
Arkadaşlar diğer videomuzda Akinator'a karşı oynayacağız.
Abi diğer videoda da sana katılabilir miyim?
Evet, şimdi birazdan çekeceğiz zaten. Bir günde iki video. Aa, kır onu kır. Aa, hayır kır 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 onu kır.
Kır, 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 kır.
Kır.
Aa,
Aa,
çok güzel arkadaşlar.
ne ya? Abi o çok güzel bir şey.
Abi bir dakika.
Bak bak bak. İzle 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 bak.
İzleyicilerimizin dinleyemediği bir şeyler. Bu kulaklığı çıkart.
Yok o zaman şey olmuyor.
Hı.
Sesimiz gelmiyor. Bak rahatlamayı izle bak. Bak bardağı da masmavi yap.
Aa.
Bak açıyor açıyor bak. <gasps> Oo, ne güzel çıktı be. Bak açıyor bak yavaş yavaş.
Wow.
Bak kesiyor yavaş yavaş bak. Bak ne güzel açılıyor bak. Mis.
Mis gibi.
Aa, bu iş ne ya? Çok güzel.
Bu iş iş değil, saray işi.
Ay yatak Yataktan çıkan şey. O güzel.
Wow.
Ay eskiden şunlar ne popülerdi ya.
Bunlardan bende küçükken bir sürü vardı, değil mi?
Aynen. Hepsi de nedense kırılıp duruyordu. Bundan sonra da stres çarkı bir popüler oldu. Yoksa ondan önce.
Ondan sonra da Popit popüler oldu, değil mi?
Aa, aynen ya. Popit çok kötü.
Evet, Popit popüler oldu.
Aynen.
Popit.
Simple Dimple.
Dimple dimple. O benim kendim ters oldu.
Heh, tamam hadi videomuzu izleyelim, boş ver. 2 2.
Oo, dahice.
Oo! 22 ile baykuş yapmak.
Ben 26 ile kuş 26 ile yapamam.
Bak kırılır o. Kırılır yap. Bak sessiz ol, bak dinle ya. Bak videoyu dinle bak. Nana. Bu videoyu hiç bitirmek istemiyorum ama birkaç dakika sonra videoyu bitirmek zorundayım.
Ağlayacağım. Çok güzel.
5 dakika sonra videoyu bitir. Aa, buz olmuş full orası.
Yürüyüşte ne olur?
Yürümüş zaten buraya kadar.
Kırsa ne olur?
Sakın oğlum. Ama güzel ya, kırılabilir ama. Aa bak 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 bak. Bak şu videoları izle. Hiç konuşma dedim. Bak bu boyacının şeyini izle. Oo. Bu gemide mi?
İnanılmaz.
Gemideyse ben gemide çalışırım. Ben de her şeyde çalışmak istiyorum.
Gemi bu.
Bir sanayide çalışmanı bana sana. Evet, devam.
Abi bir sanayide çalışmadık ya. Zaten de dedemin yanında çalışıyordun.
Aynen çalışıyordum.
Başka.
Aynen.
Hem her gün gidersen iyi olur.
Tamam hadi tamam, bundan bahsetmiyorum. Boş ver. Bak bak. Sessiz ol. Videoyu izle. Bize makarna yok.
Yok.
Ne rahat çekiyorlar. Geçiyor. Birazdan da Nurhancığım sinirlenme videosu çek. Hadi ya, hadi ya, videoyu izle ya. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanalımıza abone olun. Görüşürüz ve bye bye.
Bye bye.
D E D D Popit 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 popit.
Poppy, Poppy, pop, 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 pop. Oh yeah, oh, Poppy, pop, pop, pop.